Benim en çok dikkatimi çeken konulardan bir tanesi de haftalardır e, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı görüşme e, bekleniyor. Biliyorsunuz bir iadeyi ziyaret söz konusuydu C H P Genel Merkezi'nde. Hala bu görüşme yapılmamışken kısacık dar zamanda e, Meral Akşener'le Erdoğan'ın bu randevusu nasıl şekillendi? Şekillendi, peki neye şekillendi? E, aklıma bir şey geliyor ama bilmiyorum paylaşmak doğru olur mu? E, yani çok mu şeytanın avukatlığı olur? E, örneğin Yerlikaya'yla ilgili çok spekülasyon var biliyorsunuz. E, Meral Akşener'in de geçmişte İçişleri Bakanlığı döneminde hatırlanacak olursa yaşanan son gelişmeler ışığında acaba Meral Akşener'e bir bakanlık teklif edilebilir mi dışarıdan? E, işte tüm bu sorulara önümüzdeki günlerde e, bir şekilde yanıt bulacağız. Dikkatle takip etmeye devam edeceğiz. Trend Medya'dan ayrılmayın.